Merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz canım takipçilerim. Bugün sizlerle birlikte kış aylarının vazgeçilmezi paça çorbası yapacağız. Kelle paça demeyeceğim, kelle yok içinde, paça var, sadece paça çorbası yapacağız. İnşallah beğenirsiniz, memnun kalırsınız ve hemen sizi fazla bekletmeden tarifime geçmek istiyorum. Burada bir tane tırnağım var. Tırnak, bu koyun tırnağı değil, inek tırnağı. Akşamdan suya koydum, yıkadım, temizledim, kanını verdi, pisliğini verdi, kıllarını, her şeyini temizledim. Ve ocağıma, düdüklü tenceremin içine alıyorum. Üzerine suyunu ilave edip suyunu bol koydum. Yağ çıksın. Piştikten sonra bolca tuzunu atalım. Piştikten sonra inşallah görüşmek üzere. Evet, tırnaklarımız yani paçalarımız pişti. Hemen şöyle, oh mis gibi olmuş. Yağ çıkmış. Böyle pişmesi gerekiyor. Yoksa bunun dışında az piştiği zaman bu ağızda sakız gibi çiğnenir, yenmez. Önce e, içindeki bu etleri tek tek sıyırmam gerekiyor. Ondan sonra Allah izin verirse buradayız, döneceğiz. Evet, şimdi bana neden iki tabak, iki kase getirdiğimi soracaksınız. Hemen bir açıklamada bulunacağım. Buna pideli servis yapacağım. Buna sade servis yapacağım. Hangisini canınız çekiyorsa o şekilde yiyebilirsiniz. Bu pideleri, tırnak pide, sırf paça çorbası için aldım. Kuru taraflarını, kuru da değilmiş pek, yumuşakmış gerçi de. Birazcık daha kuru olsa iyi olurmuş. Şöyle her iki şekilde de yenebilir arkadaşlar. O kadar güzel olmuş ki, harika olmuş. Bir kenara aldım, şöyle etlerimden koyuyorum. Üzerine bu arada kaşığım düştü. Başka kaşık alayım hemen.
Bunu kaşıkla değil, böyle çatalla pideleriyle alıp bir de etinden bu şekilde. Tam bir enerji deposu arkadaşlar. Kırığa, çıkığa, her şeye iyi geliyor. Yemin ediyorum mükemmel olmuş. Tavsiye ediyorum. Bugünlük tarifimin sonuna geldim. Yarın daha farklı, daha güzel tariflerle görüşmek üzere. Videolarımdan haberdar olmak için bildirim tuşuna basmayı ve videolarımı sonuna kadar izleyip beğeni butonuna basmayı lütfen unutmayın. Desteklerinizi bekliyorum. Allah'a emanet olun. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.